Arkadaşlar dışarıdayken kaskımı ne yapıyorum diyorum, bir yere gideceğim şimdi. Motoru bırakacağım burada. Ne bileyim, birini ziyarete gideceğim, bir restorana gideceğim, yemek yiyeceğim veya bir ufak bir alışveriş yapacağım, bir şey alacağım, her neyse. Yanımda taşımak istemiyorum. Ben böyle bir kilit aldım. Şu şekilde çelik telli. Yaklaşık 80 santimetre uzuyor bu. Kıvrım kıvrım olduğundan dolayı çekince uzuyor, gözüküyor zaten. İki kaskı hatta rahatlıkla yan yana kilitleyebilirsiniz. Şifreli. Ondan sonra açıyorum bunu buradan abi. Şu alttan geçiriyorum abi. Şuradan da alıyorum tekrar dışarıya. Bu şekilde kaskımı kilitliyorum. Şimdi kilitleyince size tekrardan bir göstereyim. Evet, kilitledim kaskımı. Gördüğünüz gibi buradan zaten bu gidonun arasından geçirdim ben bunu. Gidon demirinin. Buradan aradan geçirdim. Zaten buradan çıkma ihtimali yok. Ondan sonra bu aşağıdan tekini soktum. Tekini de abi buradan içeriden aldım işte. Bu şekilde kilitledim. Şifresini verdim. Vizörümü de indirdim. Yani bardaktan boşalırcasına yağmur yağdığı da oldu. Bu şekilde motorum dışarıdayken park halinde. Kaskın içi de ıslanmıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir zarar da gelmiyor. Yani bu şekilde hani bunu böyle geceleyin falan fişman hani bırakamazsınız ama en azından yarım saatlik, bir saatlik dışarıda bir işiniz var diyelim. Kaskı taşımak istemiyorsunuz elinizde. O yüzden hani kısa zamanlar için gayet pratik bir yöntem. Ben böyle yaptım. Kilitliyorum. Eldivenlerimi de içine koyuyorum. Zaten gözükmüyor da. Ondan sonra en azından şöyle göründüğü zaman hani adam çalmaya niyetlense bile bakıp böyle kilitli bir şekilde gördüğü zaman zaten yeltenmez yani, geri vazgeçer. Ama bu şekilde sadece aynaya bırakıp giderseniz adam onu alır zaten gider yani. Onun için ben böyle yapıyorum. İçinde de eldivenlerim var. Dediğim gibi gözükmüyor da. Vizörü de böyle indiriyorum aşağıya. Vizörde zaten hep sinek böcek dolmuş. Motoru da yıkamam lazım. Öyle yani, bunu size göstermek istedim. Olur da kaskın elinde taşımak istemeyen varsa benim gibi. Bu da pratik bir yöntem diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.